Fakir, kozmik kurdun gücüyle birlikte dünyanın en güçlü kurt adamı olmuştu. Fakat bu gücünü dünyayı kurtarmak için kullandı. Ve bu gücünü kullanırken içindeki kurt adam gücünü de kaybetmiş oldu. Ve şimdi Kurt Adamlar Okulu'nda ilk günü. Bakalım neler yaşayacak. Videoya geçmeden önce daha fazla hikayeli bölümün gelmesi için yorumlara 2 ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm artı 1000 like'da gelecektir. Şimdiden iyi seyirler canlarım.
Aa bak fakir geliyor.
Çocuklar, çocuklar ne yapıyorsunuz? Aa, sizi görmeyeli uzun süre oldu, çok özledim.
Biz de seni özledik fakir. Vallahi şu ara tatil gerçekten işimize yaradı. Güzelce bir dinlen.
Evet ya, okulumuzun başına gelmeyen kalmadı değil mi çocuklar? <laughs>
Senin sayende kurtulduk fakir. Çok teşekkür ederiz. Büyük bir felaketi atlattı. Peki fakir, insan olmak nasıl bir his?
Çocuklar biliyorsunuz zaten kurt adam olduğumu öğrenmeden önce zaten insan hayatı yaşıyordum. O yüzden benim için çok farklı bir şey olmadı. Peki sizler hala beta olabiliyor musunuz?
Hayır fakir, o da senin gücünle birlikte gitti. Tekrardan omega kurt olduk bizler de.
Ana üzüldüm.
Hiç üzülmene gerek yok. Hadi derse gidelim.
Hadi gelin çocuklar gidelim. Ay çocuklar, Alfa ve ekibi orada.
Yürü fakir, bir şey yapmaz herhalde. Okulu kurtardın o.
Aynen öyle, hiç yoklarmış gibi devam edeceğim.
<laughs> Bu okulda en güçsüzler Omega diyordum. En güçsüzün de en güçsüzü çıktı başımıza. <laughs> İnsan, insan halinde bu kurt adam okulunda işin yok. Senin yerin normal okullar. Burası özel yeteneklerin yeri. Omegalar bile gelebilir ama sen gelemezsin.
Ne diyorsun sen be? Ben bu okulu kurtardım. Okulu kurtarmak için gücümü kaybettim. Sen ne diyorsun?
Bize ne? Bize ne değil mi çocuklar? <laughs> Kurtarmasaydın. <laughs> O kadar güçler bende olacak. Senin yerinde olsam ben kurtarmam o sonsuz güçle birlikte. Dünyaya hükmederdim. <laughs>
İşte o yüzden bu güce sahip olamadığında fakir oldu, görüyor musun? Bu güce sahip olmak büyük bir güç ister.
Bence büyük bir enayilik değil mi çocuk?
Aynen öyle. <laughs> O kadar güç bırakılır mı? Dünyanın en güçlü kurt adamıydın. Şimdi ise en güçsüz insanı. <laughs>
Ya of çocuklar, yürüyün gidelim.
Sen onları takma fakir, boş ver.
Of, nasıl boş vereyim ya? Şimdi bunların hepsi kurt adam. Sizler de kurt adamlarsınız. Ayda bir kere kurt adama dönüşüyorsunuz ama ben normal insanım. Arkadaşlar ben gidiyorum ya.
Hayır öyle şey olmaz fakir. Hadi doğru sınıfa gidiyoruz. Sen onları takma, boş ver ya.
Hayır ya çocuklar, lütfen beni zorlama.
Ha?
Fakir? Sen bu okula mı geliyorsun artık? Ama sen kurt adam değilsin.
<laughs> Evet çocuklar, ama ben de sizle birlikte ders işleyeceğim.
Nasıl yani? Sen de bizimle bir ders işleyeceksin. Ama sen bizim derslerimize uyum sağlayamazsın ki.
Ya çocuklar ben gidiyorum. <laughs> Çok haklılar arkadaşlar. Ben buraya uyum sağlayamam. Ben buraya ait değilim. Ben hemen hemen eşyalarımı toplayıp buradan hemen gideceğim arkadaşlar. Biliyordum burada kalmamalıyım. Sizler ne diyorsunuz? Git diyorsanız arkadaşlar yorumlara 3. Gitme diyorsanız arkadaşlar yorumlara 5 yazın bakalım. <laughs> Ben de eşyalarımı toplamaya gidiyorum o sırada. Ah tamamdır, artık gidebilirim. Gidiyorum gidiyorum, artık burada duramam.
Ha, çocuklar bakın eşyalarını toplamış gidiyor. Geç bile kaldın, geç bile. Seni burada istemiyoruz. İstenmiyorsun burada. Git. Burası kurt adamların yeri. Sen insansın. Yarın bir gün seni yaralayabiliriz. Ve iyileşme gücün olmadığı için belki burada hayatını kaybedebilirsin. <laughs> Ve betalarım, bu fakiri istiyor musunuz okulda?
Hayır istemiyoruz. Senin yerin burası değil. Git buradan. Git.
Gidiyorum ben, gidiyorum. Aha orada otobüs durağı. İlk otobüsle köyüme döneceğim ve bir daha buraya geri dönmeyeceğim. O kadar şey yaptım arkadaşlar onlar için ama hepsi nankör çıktı arkadaşlar. Şimdi bekleyelim otobüsü, sonra gidelim.
Allah Allah ya. Selam genç adam.
Merhaba efendim.
Evladım, son otobüs geçti mi? Son otobüs kaçtaydı?
Vallahi amcacığım ben de bekliyorum öyle. Daha gelen giden yok. İsterseniz siz de bekleyin ama daha geçmediğinden eminim.
Anladım anladım. Peki sen neden buradasın? Okulda olman gerekmiyor mu bu saatte? Nereye gidiyorsun, yoksa okulu mu kırıyorsun?
Yok amcacığım, ben okulu bıraktım da <laughs> eski köyüme dönmek için otobüsü bekliyorum.
Ha, böyle güzel okul bırakılır mı evladım? Neden bırakıyorsun?
Amcacığım ben artık buraya ait değilim. Yani oraya ait olmak için özel gücüm yok. Bu kurt adam okulunda kurt adamlar eğitim alıyor. Nasıl daha güçlü kurt adam olacaklarını öğreniyorlar. Ama ben kurt adam değilim. Bir zamanlar kurt adamdım. En güçlü kurt adamıydım.
<laughs> Öyle mi?
Evet, en güçlü kurt adamdım ama dünyayı kurtarmak için gücümden vazgeçtim. Ve şimdi onlar da bana ukalalık yapıyor ve beni okulda istemediklerini söylüyorlar. Ben de mecburen gidiyorum artık. Yapacak bir şeyim yok, orada duramam artık.
Oh oh evladım oh. <laughs> Bir yere uygun olmaman oraya ait olmadığını göstermez. Önemli olan oradaki dostlukların, güzel anılarındır. Belki o kurt adamlardan üstün bir yeteneğin vardır. Onların yapamadığı ama senin yapabildiğin, onları düşük, seni üstün kılan bir yeteneğin vardır. Daha yolun çok başındasın evladım. Hadi, hadi okula dön ve o yeteneğini keşfet. Yarın yine burada olacağım.
Ne?
Kurt adamlardan nasıl daha üstün olabilirim ki?
İşte onu keşfetmeni istiyorum senden.
Peki yaşlı. Tamam peki yaşlı amca. Görüşmek üzere.
Evet çocuklar, bugün en güçlü uluyanı seçeceğiz. İçinizden gelerek doğruca gökyüzüne doğru uluyun bakalım. Aferin fakir, aferin.
Yaşlı amca, yaşlı adam. Dediğini yaptım ve etraftaki herkesten çok daha güçlü kurt uluması yaptım. İnsan olmama rağmen.
Bak, bir gün geçmeden onlardan üstün yeteneğini bulmuşsun.
Evet, senin sayende çok güzel oldu. Hadi gidiyorum şimdi. Diğer derse yetişmem gerek.
Evladım, ben de seninle birlikte gelebilir miyim okula? Okulunuzun içini çok merak ediyorum.
Aa, olur olur, takip edin beni, gezdireyim sizi. Çok güzel bir okulumuz var. Takip edin.
Yavaş ol yavaş, ben koşamıyorum.
Ay doğru, gelin gelin yürüyelim o zaman. Şöyle yavaş yavaş. Evet, Kurt Adam Okul'da hoş geldiniz. Şöyle girelim. Gelin bakın.
Fakirin kendisi yetmezmiş gibi bir de büyük babasını getiriyor buraya. Anlamıyorum, anlamıyorum. Etraf insan kokuyor. İğrenç.
Alfa sen kendi işine bak.
Pis koku mu? Bu pis koku senin ağzından yayılan o iğrenç koku değil mi?
He? Ne?
<laughs> İğrenç kokuyor evet patron, çok kötü kokuyor. <laughs> Evet, doğru diyor. <laughs> Evet, o pis koku senin ağzından yayılıyor Alfam. <laughs>
Kapayın çenenizi. Gülmeyin bana.
Aha, iyi yaptınız, iyi yaptınız. Oh be. Arkadaşlar arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Buradaki tanıştığım adam.
Aa, bu kim? Büyük baban mı?
Hayır ama çok iyi birisi. Bakın. Şimdi okulu gezdiriyorum ona. Gel bakalım yaşlı adam. Şöyle yukarılarda çıkalım. Yukarılarda da çok güzel sınıflar var.
Yavaş ol, dizlerim çok ağrıyor.
Aa, tamam tamam. Evet böyle. Bakın en üst kata çıkardım ki en güzel okulumuzun güzel yerlerini böyle görebiliyorsunuz.
Oo, çok iyi.
Müdürüm, şu dışarıdaki kim? Fakirin yanında yaşlı bir adam var.
Hı? Kimmiş o? Bu Yüce Üstad Usta Kurt. Usta Kurt, geleceğinizi neden haber etmediniz? Oğlum çekilsene şuradan.
Ne? Usta kurt mu? Ne oluyor? Usta kurt ne demek?
Kurt adamların en ustası, en yaşlısı ve en bilgin kişisi demek.
Ne?
Efendim, geleceğinizden haberim vardı fakat bugün beklemiyordum sizi. <laughs> Sürpriz yapmayı severim.
Ne yani şimdi bu yaşlı adam da mı kurt adama dönüşebiliyor? Yani bu adam kurt adam mıydı?
Evet evladım, hadi sen git doğru sınıf. İsterseniz siz şimdi şuradaki sınıfta, boş sınıfta dinlenebilirsiniz efendim. Ben hemen konferans salonuna çocukları topluyorum. Sizlerin teşrifiyle birlikte büyük bir konuşma düzenleyeceğiz. <clears throat> Tamam o halde. <laughs> Genç adam çok yor.
Ay Özür dilerim.
Bahsettiğin sınıf sanırım burası. Çocukluk yıllarıma döndüm.
O fakire de büyük babasına da büyük bir ders vereceğim. Çocuklar, havai fişekleri getirin ve fakirin çantasını getirin. Havai fişekleri fakirin çantasının içine koyacağım. Ve bu havai fişekler onun okuldan atılmasına sebep olacak. Havai fişekler, ateş, yanıcı maddeler, bütün her şey bu okulda yasak ve fakir çantasında yanıcı madde taşıyor. <laughs> Ne kadar garip değil mi? Hadi çabuk getirin betal.
Peki efendim.
Hemen getiriyoruz efendim.
Bu havai fişekler fakirin okuldan atılmasına sebep olacak. <laughs> Gidince daha da çok atarız. Şimdi hemen Alfa'mın dediği gibi fakirin çantasının içine bu havai fişekleri dolduruyor.
Hepsini koy, hepsini.
Bitirdim.
Şimdi doğru sınıfına götürün.
Ay inanmıyorum, Yüce Kurt Üstadıyla birkaç gün geçirdim ya.
Aa fakir gelsene.
Az önce neler yaşadım neler, inanamayacaksınız.
Ne oldu?
Çocuklar, Yüce Kurt Üstadıyla birkaç günden beri konuşuyormuşum, haberim yokmuş.
Ne?
Nasıl olabilir bu? Duyduğuma göre Yüce Kurt Üstadı kurtların, kurt tarihinin en yaşlısı ve en bilgili, en güçlü kişisi diyorlar.
Şimdi doğru konferans salonuna gidiyoruz. Aha şu çantamı da alayım.
Fakir fakir, ben hemen o konferans salonundan önce görmek istiyorum. Nerede bu yaşlı adam?
Yukarı katta. Gelin sizi götüreyim. Gelin gelin, takip edin beni. Üst katta. Ha gelin çocuklar, gelin gelin. Şuradaki sınıfta dinleniyordu. Aha bak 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 bak. Burada burada görüyor musunuz? Dışarıdaki kelebeği seyrediyor.
Aa gerçekten çok yaşlıymış fakir. 2 gün boyunca bu adamla mı gezdin sen?
Evet çocuklar, evet evet. Otobüs durağında karşılaştık ve bana bir sürü hayat tecrübesi ve öğüt verdi. Of ya, çok sırtım ağrıdı. Ya, şunu koy şuraya. Konferanstan sonra alırım zaten, burada kimse yok. Hadi gelin çocuklar, konferans salonunda en iyi yerleri kapalım ve en önde oturalım. Gelin gelin gelin.
Daha çok bekleyeceğim herhalde. Şurada biraz kestirsem iyi gelir bana. Evet çocuklar, herkes yerine geçtiyse birkaç dakika içinde Yüce Kurt sahneye gelecek ve sizlerden sorular alacak ve kurt adam nasıl olur, en güçlü nasıl olur bunların cevabını verecek.
Müdür bey, müdür bey. Okulda büyük bir yangın var. Bütün öğrenciler dışarı. Herkes dışarı.
Ne? Yangın?
Yangın mı? Ateşten çok korkarım. Hemen çık.
Çocuklar sakin olun, sakin olun. Hemen herkes dışarıya çıksın çabuk. Okulda büyük bir yangın var. Herkesi tahliye etmemiz gerekiyor. Herkes sakin bir şekilde dışarıya çıksın. Evet çocuklar, itfaiye ekipleri kısa süre içerisinde buraya...
Cayır cayır yanıyor öğretmen.
Ay nasıl yangın çıktı acaba? Şuna bakın, yanıyor.
Fakir şuna bak, her tarafı yanıyor. İçten dışa doğru.
Efendim, efendim. Kurt üstadı, yüce kurdu hiçbir yerde bulamıyorum.
Ona dinlenmesini söylemiştim bir sınıfta. Oh, üçüncü kattaki sınıfta mahsur kalmış olabilir.
Ne? Usta kurt, yüce kurt orada mı? Ah, Alfa, Alfa hadi kurt adama dönüşüp, kurt adama dönüşüp bu yüce kurdu kurtarsan.
Ne kurtaracağım be? Yanarım ben, yanar.
Ay burada kurt adama dönüşebilen tek sen varsın, sen de işe yaramıyorsun. Beta kurtlar, o zaman sizler yardım edin.
İçerisi çok sıcak. Yangında yanabilir.
Allah'ım sizin cesaretinize ya. Ya ben iş başa düştü. Yüce kurdu içeride bırakamam. Zaten yerini bir tek ben biliyorum. Onu ben kurtarabilirim.
Fakir dur oğlum, nereye gidiyorsun? Sen kurt adam bile değilsin.
Ah, nefes alamıyorum. Allah'ım her tarafı söndürmekten. Şöyle sön sön sön. Allah yanma yanma. Burada mıydı? Buranın içinde de değil. Nerede bu ya? Ay, yangın söndürme tüplerim de bitmek üzere. Şu yine yukarıda olması gerekiyor. Şöyle sönün sönün sönün. Ah, söndürdük. Şöyle gidelim. Burada değil, bir yan sınıf olması gerekiyor. Ah, Allah'ım. Ah, söndürdük bunu da. Şöyle gidelim. Allah şuradan. Ah, Allah yandık, Allah yanıyorum. Ah, söndür söndür şurayı da. Söndür. Oh tamamdır. Aha burası.
İmdat! Yardım edin! Kurt adam formuma dönüşemiyorum. Yardım et!
<coughs> Geliyorum. <coughs> Geliyorum. Geliyorum yüce kurt. <coughs> Şunları söndüreyim. Geliyor. Dur. Şuraları da söndür. Gel buraya. Gel gidiyor. İsterseniz sırtıma atlayabilirsiniz. Taşıyabilirim sizi. Tamamdır. Gelin götürüyorum sizi. Güvenli bir yolda biliyorum. Orada ateşlerden korunabiliriz. İtfaiyeler gelesiye kadar orada saklanırız. Gelin. Gelin gelin. Yanıyorum ama olsun. Şöyle köşeden köşeden. Yangın söndürme tüplerim de bitti. Öksürmeyin, tamam, sakin olun. Derin derin nefes alın. Gelin gelin efendim. Şuraya şurada inin. Yüce kurt. Şu kapıyı kapatalım, ateşler bize gelemesin. Şu camları da kırayım. Da temiz hava alalım şöyle. Kır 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 şöyle. <coughs> Allah'ım şimdi de duman doluyor. Allah! Gelin gelin sizi daha caman. Ay içerisi çok. Nefes alamıyorum. Gelin gelin. Şöyle camın önüne geçelim ki daha temiz nefes alırsınız. İçerisi çok duman dolu. Sanırım burada öleceğim.
İçerideler mi?
Yetiştik fakir.
Yüce kurt.
Fakir. Fakir uyan.
Duman, nefes alamıyorum.
Fakir ucuz kurtuldun. O ateşin içinde
çıktığına gerçekten inanamıyorum.
Ay çocuklar, aha, peki Yüce Kurt nerede o?
O maalesef hayatını kaybetti fakir. Fakat senin oradan canlı çıkmak gerçekten bir mucizeymiş. Doktor öyle söylüyor. Ve inanır mısın? Hiç büyük derecede yanıkların yok. Neredeyse hiç yanmamış gibiymişsin.
Ne? Ah, ah,
Ay doktor geliyor, benim acile çıkmam gerekiyor. Buraya girmemem konusunda beni uyarmıştı. Hadi görüşürüz dostum, iyi olduğunu gördüm, çok sevindim.
ah, ay. Ah, ay, ah, bir dakika. Bu ne ya? Ay, yanık yerlerim artık acımıyor. Ha? Of bu ses ne ya? Of bir sessiz olun be. Şurada uyuyacağım birazcık dinleneyim. <coughs> Duman çok kötü etkiledi beni. Oh be, sessiz oldular. Artık gidin ya şuradan hatta. Kurt bile görmek istemiyorum. Şöyle bir yatayım.